Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe bakın. Allah bereket vermiş vallahi. Yaptık, kebabımızı da yapıyoruz böyle. Çayımızı da koyduk buraya. Şöyle. Oh. Köy hayatı bu işte. Güzinemizi böyle güzinemize koyduk. Güzelce yapıyoruz. Odunum da geldi. Odunumu da kırıp kömürlüğe koyuyorum yavaş yavaş. Böyle vakit geçiriyorum. Çayım da orada hazır kaynıyor. Güğümde de hazır suyumuz da var. Denizi de gösterebilirim. Denizde bu akşam sisli. Üstünde buhar var. Böyle. Gün batımı yanaşıyor yavaş yavaş. Böyle. Evet. Burada sabah kahvaltısı için melemenimiz. Bir de bu biberli acılı acılı bir şeyler yapıyorlarmış. Ne anlayamadım, hanıma sormam <laughs> lazım. Neyse. Herkese iyi günler dilerim. İyi akşamlar.